Duygusal Sevgi Çadırı'ndan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ben Bay Duygusal Çocuk. Bugün güzel bir video çekeyim dedim. Ve bugün farklı bir video olacak. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hedefe atış. Boncuk atar tabancalarla beraber hedefe atış yapacağız. Bölüm hep beraber geçelim. Ama öncelikle arkadaşlar birkaç konuşma yapacağım. Bu arada tabancamız K135 Twin Eagle. Diğeri de aynı. Tetik düşüreyim. Her türlü güvenlik önlemi alındı. Alan boş. Onun için endişe etmenize hiç gerek yok. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalım 113 aboneye ulaştı. Yani yeni yeni abonelere ulaşmaya devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum abone olanlara. Evet arkadaşlar, başlayalım ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen belimdekiyle de atacağız. Lütfen arkadaşlar sizler rica ediyorum, kesinlikle bununla beraber hiçbir canlıya atış yapmayın. Çünkü arkadaşlar bu gerçekten birine atıldığı zaman gözünü çıkarır. Ondan sonra artık vicdan azabı çeksen de ailenden azar işitsen de artık bunun bir anlamı yok. Sen çünkü attığın, yani şaka yaptığın kişinin gözünü kör ettin yani. Bu arada arkadaşlar kuşlara da atılmaması lazım. Çok günah. Kuşlara da atılmaması lazım. Çok günah. Yani Allah muhafaza, diyelim ki şarjörü takmayacağım şimdi. Diyelim ki atış yapmak istiyorsun. Diyelim ki alan dolu. Geldin, tetiğe bastın, gitti başkasına isabet etti. Alanının boş olduğundan emin olmalısın. Yoksa Allah korusun gerçekten Allah muhafaza çok kötü sonuçlar doğurabilir. Onun için arkadaşlar lütfen canlıya hiçbir yere, yani hiçbir şeye doğrultulmaması lazım. Atış yapmak isterseniz işte böyle güvenli bir alanda atışınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, fazla söze gerek yok. Uyarılarımı yaptım. Bu dursun şimdi. Bununla atacağım. Evet, şimdi ise arkadaşlar şu kutuya bir ateş edelim. Evet. İki tane kaçtı. Evet.
Evet. Bayağı iyi vuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu tamam. Bir şarjör daha atalım arkadaşlar. Tamam. Evet, tabancamız takıldı. Temel tutukluluk yaptı. Temel tutukluluk derken yani arkadaşlar çift besledi yani. Besleme hatası yaptı. Onun için bunu şimdilik kenara kaldırıyorum. Bununla şimdi daha fazla uğraşmayalım. Şimdi bununla atalım. Almadı mermiyi. O zaman evet, şarjörde bir sıkıntı var arkadaşlar. Onun için diğer öbür şarjörle atalım. Evet. Fena değil. Bir tanesi galiba yanlış bir yere vurdu da sekti arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Bu da boş. Şarjör boş. Evet, güvenli bir alana tetik düşürdüm. Evet arkadaşlar. Bununla atmayacağım şimdi çünkü takıldı, tutukluluk yaptı. Onun için atmayacağım. Ama bununla 5 tane atalım arkadaşlar. Evet. Desert Eagle deneyelim bakalım. Aldı, güzel. Oo, iyi.
Tamamdır. Silah boş. Evet. Hedefe bakalım. Ve tehlikesini de görmüş olalım arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, ben söylüyorum yani. Hedefi delik deşik etmiş. İşte arkadaşlar ben söylüyorum. Böylece havalı, yani bu boncuk atar tabancanın da tehlikesini görmüş olduk. Lütfen arkadaşlar, söylediğim gibi sakın sakın kesinlikle canlılara bu tür tabancalarla beraber atış yapmıyorsunuz. Son bir uyarım var. Son bir uyarım var. Diyelim ki arkadaşlar tabancanız atış yaparken takıldı. Yani temel şey yaptı. Tutukluk yaptı. Tabanca tutukluk yapsa bile kesinlikle dolu tarafa, yani insan tarafına çevirmeyin. Allah muhafaza yani. Mermi anında fırlar ve onun gözüne gelir yani. Şu anda arkadaşlar ayaksi şuraya bak. Tutukluk yaptı. Tabancam şu anda çalışmıyor arkadaşlar. Besleme hatası, tutukluluk yaptı. Şu anda besleyemez yani atamaz. Arkadaşlar şöyle parmağınız kesinlikle tetiğin içinde, yani tetiğin içinde olmayacak. Şu tetikte olmayacak. Tetiğin dışında. Lütfen bu tür yani özellikle diğer, yani benim gibi diğer arkadaşlar söylüyorum, lütfen havalı tabancanız varsa, boncuk atar tabancanız varsa lütfen böyle tabancalarla canlılara ateş etmeyin. Lütfen arkadaşlar. Size lütfen diyorum. Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hayırlı bayramlar diliyorum. Videom bu akşam yayınlanacaktır. İzlemeyi, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi için. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.